Kızılay Kütahya'da yüz güldürüyor. Türk Kızılayı Kütahya Şube Başkanı Talha Tekin yaptığı açıklamada Kütahya Şubesi olarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde toplamda yedi yüz seksen dokuz bin beş yüz T L nakdi yardım yaptıklarını, öte yandan beş yüz elli adet gıda kolisi ve üç yüz elli adet temizlik kolisini ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırdıklarını dile getirdi. Kuruluşundan bu yana savaşlarda, savaşları izleyen göçler sırasında ve doğal afetlerde aşevi kurarak ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek dağıtımı yapan Türk Kızılay'ı Kütahya'da hizmetlerine devam ediyor. iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilen faaliyetler hakkında Başkan Talha Tekin, öte yandan inşaatı devam eden yeni aşevi için de duyarlı vatandaşların katkıda bulunabileceklerini ifade etti. Bir yılda yedi yüz seksen dokuz bin beş yüz T L nakdi yardım. iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapılan yardımları sayısal biçimde özetleyen Kızılay Kütahya Şube Başkanı Talha Tekin, Türk Kızılay Kütahya Şubesi olarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde toplamda yedi yüz seksen dokuz bin beş yüz T L nakdi yardımlarımızı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırdık. Bunun yanında aynı yardımlarımız da bulunmakta. dört bin adet kıyma ve kavurma kolisini yine ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırdık. Aynı zamanda beş yüz elli adet gıda kolisi, üç yüz elli adet temizlik kolisi, altı bin iki yüz elli parçada kıyafet dağıtımının okullarımıza talep gelen kurumlarımızla birlikte ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın tamamına iki bin yirmi iki yılı içerisinde bugüne kadar yapılan hizmetler içerisinde tamamlamış bulunmaktayız cümlelerini dile getirdi. Her geçen sene üzerinde koyarak devam ediyoruz. Türk Kızılay'ı olarak Kütahya'daki gelecek hedeflerinden bahseden Tekin, her geçen sene üzerine koyarak devam ediyoruz. Hem yardımlarımıza, hem bağış sayımıza, hem üyelerimize, gönüllülerimize artırarak devam ediyoruz. Önümüzdeki sene de inşallah aşevi inşaatının bitmesiyle beraber bu gıda kolisi yardımlarımızı aşevi ile beraber sıcak yemek yardımına dönüştürerek daha işlevli bir hale dönüştürüp ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın her gün bu yemeklerden ve gıdadan faydalanmasını sağlamak amacımız dedi.
Türk Kızılay Kütahya Şubesi olarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde toplamda yedi yüz seksen dokuz bin beş yüz lira, e, nakdi yardımlarımızı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırdık. Bunun yanında aynı yardımlarımız da bulunmakta. dört bin adet kıyma ve kavurma kolisini yine ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırdık. Aynı zamanda beş yüz elli adet gıda kolisi, üç yüz elli adet temizlik kolisi, altı bin iki yüz elli parça da kıyafet dağıtımını okullarımızda talep gelen kurumlarımızla beraber ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın tamamını iki bin yirmi yılı içerisinde bugüne kadar yapılan hizmetler içerisinde, e, tamamlamış bulunmaktayız.
Evet. Önümüzdeki yıllarda hedef nedir?
Tabii her geçen sene üzerine koyarak devam ediyoruz. Hem yardımlarımıza, hem bağışçı sayımıza, hem üyelerimize, gönüllülerimizi artırarak devam ediyoruz. Önümüzdeki senede inşallah aşevimizin inşaatının bitmesiyle beraber bu e, gıda kolisi yardımlarımızı aşeviyle beraber sıcak yemek yardımına dönüştürerek daha e, rentable hale dönüştürüp ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın her gün bu e, yemeklerden faydalanmasını, gıdadan faydalanmasını sağlamak amacımız.
Evet, kamuoyuna mesajınız var mı?
Şu anda devam eden bir aşevi inşaatımız var. Şu anda bugün itibariyle de birinci kat betonunu Allah nasip ederse dökeceğiz. İnşaatımız sürecinde mutlaka ihtiyaçlarımız devam edecek. Hem aynı olarak, hem nakdi olarak, hem malzeme olarak bağış yapmak isteyen tüm Kütahyalı hemşerilerimizi aşevi inşaatımızın karşısında bulunan adliyenin tam karşısındaki eski saray hamamı olarak bilinen şubemize davet ediyoruz. Makbuz karşılığında buraya gelerek ama aynı ama nakdi olarak yardımlarını yapıp aşevimizin inşaatının bitmesinde destekte bulunabilirler.